Arkadaşlar selamünaleyküm cümleten. Geçen sene hatırlıyorsanız bakın bu yuvayı bulmuştuk. Yılan kartalının yuvasını bulmuştuk. Yavru biraz daha küçüktü. Bu sene gelmek biraz yani geç nasip oldu diyelim. Bir de bulmak da mesele. Bu ayrıca yuvaya tırmanmak da mesele. Çok yüksekte bir ağacın üzerinde. Yine bulmayı başardık. Bir tane yavrusu var. Yavrusu bayağı büyümüş. Epeyce büyümüş bakın. Neredeyse yetişkinlik evresinde. Yani başarılı bir şekilde yılan kartalları bölgemizde çoğalıp üreyip çoğalıyorlar arkadaşlar. Bunu gözlemlemiş olduk. Şimdi yuvadan biraz detay görsel alacağım. Geçen sene biraz hani bununla ilgili çok yorum almıştık. Arkadaşlar bir sakıncası yok. Bunu görmenin, gözlemlemenin herhangi bir sakıncası yok. Aksine yani yaşadıklarına dair ve ürediklerine dair kayıt almış oluyoruz. Bakın şimdi detay videosuna geçelim. Önce şöyle yuvanın içini göstereyim. Bakın yetişkin olduğu için hiçbir artık kalmamış etrafta. Ve hala daha bakın dallardan anlaşılacağı üzere yani ebeveynler yeni dallar koparıp yavruyu yine gizlemeye çalışıyorlar. Bakın yavruya küçük bir dokunuş yapmak istiyorum. Bakın. <laughs> Harika. Heh, tam istediğim harekette. Bakın kanatları tam oluşmak üzere. Harika bir birey. Çok güzel, sağlıklı bir birey. Çok güzel. Bakın tüm ihtişamıyla ve <laughs> bize karşı yaptığı tavırla harika gözüküyor diye düşünüyorum. Kuyruk tüyleri de çıkıyor. Bakın kanat ucu tüyleri de çıkıyor. Bu beş parmak tüyler çok önemli tüyler. Yani neredeyse tahmin yani şöyle 10 güne kadar ya da 10-15 güne kadar uçacağını düşünüyorum. Çok güzel. Manzarası da çok güzel. Bakın. Harika bir konumda.
Harika bir yerde bu senede yılan kartallarının kaydını yapmış olalım. Arkadaşlar eğer yani yine de seneye de gelmek istiyorum. Ben bunları çekmek istiyorum. İnşallah her sene gözlemleme yapıp böyle hafiften yanına gidip çok hafif işte görüp rahatsız edip hemen iniyoruz. Yani bu hayvan için herhangi bir tehlike oluşturmuyor. Yani herhangi bir sakınca ve tehlikesi olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde yavruyu fazla strese sokmadan yuvayı terk ediyorum. Arkadaşlar bakın şu tepedeydi. İndik şimdi. Yürümek zorundayız. Bakın ta oraya çıktık, tırmandık. Şu zirveye tırmandık. Şu an aracımıza doğru gidiyoruz. Şimdi niye şunu ilave etmek istiyorum. Yani biz burada çektiğimiz bir 5 dakikalık bir video. En fazla 5 dakikalık bir video. Hadi belki 10 dakikalık bir hareket. Arkadaşlar bazı biliyorsunuz ki bölgelerde, bazı ülkelerde 7/24 kayıt altına alınıyorlar. Yuvalar sürekli rahatsız ediliyor, taciz ediliyor. Yani biz bunun yanında bizim yaptığımız çok küçük bir hareket. Bu hareket bu kuşları hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Bakın geçen sene çektik. Bu sene de geldik çekeceğiz. Nasip olursa aynı yuvayı o kadar güzel yerde ki yani bulmak bile zor. Çok zor zamanımızı aldı bulmak, konumu olduğu halde. Yani bulmak çok zamanımızı aldı. Yani geçen sene de çektik. Bu sene de çektik. Umarım yani inşallah bir sorunla karşılaşmazlar. Seneye de çekeriz. Bu şekilde Yılan Kartalı'nın ikinci yılında gözlemlemiş olduk.